Mardin Büro Şırnak'ta operasyondaymış. Bize sadece iki kişi verebiliyorlar.
Ankara merkezden de sadece üç kişi alabiliyoruz.
Diyarbakır?
Diyarbakır'da boşta eleman yok.
Bizden kim gidiyor?
Sen, ben ve Ahmet.
Jandarmayı bilgilendirecek miyiz?
Fazla dikkat çeker. Şimdilik bizim dışımızda kimse bilmesin. Eldekilerle idare edeceğiz.
Amerikalılar da belki bize Predator veya uydu verebilirler.
Bunlar da daha önce Mardin'de kullandığımız ya da takip aldıklarımızın dosyası, belki bir faydası olur.
Sağ ol.
Bahar. Şu Mardin Karaduman bağlantısı neymiş bir bak bakalım. Frankfurt'taki eleman bile bildiğine göre önemli bir şey herhalde. Belki eylem adıdır.
Tamam.
Ee, müdürüm, saygısızlık etmek istemem ama müdür yardımcım Mardin'de takipte biraz fazla dikkat çekmez mi?
Merak etme Haluk. En az senin kadar silik olmaya çalışırım.
Bu aşamada temas yok. Tamam. Mardin'de ne ya da kim var önce onu bir öğrenelim. Bizim için önemli bir şey olabilir.
İstediklerini bu bütçelerle Amerika bile yapamazken bizden binde biriyle yapmamızı bekliyorlar.
Yine de iyi gitti. Ağzınıza sağlık.
Patron, yardım et de şu desteği alalım. Aşağılarda takılmasın. Gerekirse sen çık müsteşara.
Hallederiz, merak etme sen. Siz raporu hazırlayın yeter. Dinlenin biraz. Görüşürüz.
Endişelendiler galiba, ne dersin?
Endişelendiler de inşallah yarın da endişelenmeye devam ederler.
Nasıl geçti?
Fena değil.
Ha, aile sorup duruyor. Ne zaman yapıyoruz şu yemeği?
E artık siz bana gelin. Yarın akşam uygun mu?
Bana uyar. Müdürüm.
Ne oldu? Ne yapıyorsun? Görevle şereflendirildim. Hakkını helal et. Helal olsun.
Selam. Benim dosyayı alabilir miyim? Yusuf Samaz.
Her zamanki yerde, aynı saatte. Hı hı. Gel.
Minibüslerin kapılarını yatırdım efendim. Benden istediğiniz evlerin planları.
Sağ ol. Her zamanki yerde, aynı saatte. Hı hı. Gel.
Minibüslerin kapılarını yatırdım efendim. Benden istediğiniz evlerin planları.
Sağ ol.
Müdürüm. İlk şifre bir hücre evi koduymuş. Rakamları bilmiyorlar ama her hücre evinin kodu farklıymış.
Emin misiniz?
Bayağı zorladık ama bir adres aldık, hücre evi.
Bizim elemanla daha önce o evde buluşmuşlar.
Toparlayın ekibi, gidelim hemen.
Merhum Bülent kardeşimizi nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Onlar da size helal.